Söz vermiştim kendi kendime, yazı bile yazmayacaktım. Yazı yazmak da bir hırstan başka neydi? Burada namuslu insanlar arasında sakin ölümü bekleyecektim. Hırs, hiddet neme gerekti. Yapamadım. Oturdum. Adanın tenha yollarında gezerken canım sıkılırsa küçük değnekler yontmak için cebimde taşıdığım çakımı çıkardım. Kalemi yonttum. Yonttuktan sonra tuttum, öptüm. Yazmasam deli olacaktım. Bu metnin anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anlaşılır bir dil kullanılmıştır. Doğru. Öyküleme tekniğine yer verilmiştir. Olaylar oluş sırasına göre anlatıldığı için öyküleme tekniğine yer verilmiştir diyebiliriz. Doğru. Benzetmelerden yararlanılmıştır. Baktığımızda metinde hiçbir benzetmeye rastlamamaktayız. Samimi bir anlatım tercih edilmiştir. Evet, yazar burada duygu ve düşüncelerini içten samimi bir dille anlatmıştır. Benzetmelerden yararlanılmadığı için doğru cevap C seçeneğidir. Yayla, Orta Anadolu dağlıklarının düzü demektir. Bu yayla üstünden bütün tarih geldi geçti. Destanlar suyunu içti, masallar koynunda büyüdü. Tarih bu yayla üstünde bir fırtına gibi görünür. Tarihten bu yayla üstünde dinmez bir uğultu, bir de Türk göğsü kaldı. Anadolu'da yayla, boş yayla, kuru yayla, geniş havalı, tükenmez güneşli yayla gibi niteleyici özellikleriyle birlikte adlandırılır. Bu yaylalar her şeyi dayanıklı, sağ ve sağlam yetiştirir. Buğdayı dayanıklı, sağlam ve serttir. İnsanı da öyledir. Yayla karakter yetiştirir. Bu metnin dil ve anlatımıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? A. Tartışmacı anlatımdan yararlanılmıştır. B. Sözcük tekrarlarına yer verilmiştir. Özellikle yayla kelimesinin oldukça tekrarlandığını görmekteyiz. Benzetmelerden yararlanılmıştır. Baktığımızda bu yayla üstünden bir fırtına gibi görünür diyoruz. O zaman tarihi fırtınaya benzetmiştir. Kişileştirme yapılmıştır deniliyor. Evet, masalları koynunda büyüttü, masallar koynunda büyüdü derken yayla kişileştirilmiştir. Fakat tartışmacı bir anlatım yoktur. Doğru cevap A seçeneğidir.
Bir yaz günü fakülte birinci sınıfı bitirmiş, tatil için memlekete gelmiştim. Şehrin tek kitapçısında gördüğüm an kapağına vurulduğum her gece bodrum elimde. Adını duyduğum ama okumadığım bir yazarın kitabı. Kitabın yeni baskısı. Samimi bir arkadaşımla onların evinin bahçesindeyiz. Benimle konuşmak, sohbet etmek istiyor. Fakat ben kitaba dalıp gitmişim. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Tanımlamalar yapılmıştır. Öykülemeden yararlanılmıştır. Evet, metne baktığımızda olay akışı içerisinde fiillere ve olaylara ağırlık verildiğini görüyoruz. Niteleyici ifadelere yer verilmiştir. Evet, baktığımızda şehrin tek kitapçısı, adını duyduğum ama okumadığım yazar, samimi bir arkadaşım gibi niteleyici ifadelere yer verildiğini görüyoruz. Olay yazarın ağzından anlatılmıştır. Evet, olayı yaşayan kişi anlatmıştır. Bunu da birinci tekil şahıs anlatımından anlıyoruz. Fakat metinde tanımlama yapılmamıştır. Yani bu nedir sorusunun cevabı yoktur. Bu yüzden doğru cevap A seçeneğidir. Bir şair bize herhangi bir olayı anlatmak isterse sadece ama sadece gerçeği mi anlatır? Tabii ki hayır. O olay karşısında duyduklarını, hissettiklerini, düşüncelerini de bizlere yansıtır. Böyle bir şey yapmasa da bütün bunlar bizim duygu dünyamızda oluşur. Şair bize kendi iç duygu dünyasını da bu şekilde açmış olur. Sanat eserinin başarılı olması belki de bu yüzdendir. Bu metnin dil ve anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şart cümlesi kullanılmıştır. Evet, bakıyoruz, isterse ifadesiyle bir şart cümlesi kullanılmıştır. Benzetmeden yararlanılmıştır diyor. Bakıyoruz, metinde herhangi bir benzetmeden yararlanılmamış. Anlaşılır ve samimi bir üslup kullanılmış. Metnin genelinde zaten anlaşılır bir dil ve samimi bir üslup vardır. Mecaz anlamlı ifadelerden yararlanılmıştır diyor. Bizim duygu dünyamız derken burada dünya ifadesiyle zaten mecazlı bir anlatım vardır. Benzetme bulunmadığı için doğru cevap B seçeneğidir. Ağaçların basınca sesler çıkaran tozlu yapraklarının, kayalar üzerinde durup soluyan kertenkelelerin, denizin kirli suları altında cam kırıklarının, pis kokan tenekelere dokunmanın, eski ayakkabıları seyretmenin ruha ne kadar çabuk bıkkınlık verdiğini tecrübe etmeyen var mı? Bu metnin anlatımında aşağıdaki duyuların hangisinden yararlanılmıştır? Öncelikle bunların hepsini seyretme ile ilgili bir ifade bulunduğu için görme, ağaçların basınca sesler çıkardığı ile ilgili bir ifadeden dolayı işitme, tenekelere dokunmaktan bahsettiği için dokunmadan bahsedilmiştir. Bu duyulardan faydalanılmıştır. Fakat acı, ekşi, tatlı gibi tatma duyusuyla ilgili herhangi bir ifade bulunmamaktadır. Doğru cevap D seçeneğidir.
Günler birer kelebek belki ama ellerine konmuyor ki bilesin ve bir anda tozlaşan o çiçekleri hatıraların defterine gözyaşlarınla iğneleyesin. Günler birer kuş belki de. Neden saçlarına konmuyorlar? Kanatları birer el gibi dokunsa alnına ne olur? Günler, senden birer parça götüren haramiler, 40 haramiler, 40.000 haramiler. Günler samyeli, sen çöl, sen kumdan bir tepecik. Günler yaramaz birer çocuk, sen çerden çöpten kurdukları bir evcik. Bu metinde 1 hüzün, 2 gurbet, 3 sevgi duygularından hangileri belirgindir? Metnin geneline baktığımızda hüzün duygusunun belirgin olduğunu görüyoruz. Fakat gurbet ve sevgi duyguları belirgin değildir. Bu yüzden doğru cevap yalnız 1 ile A seçeneğidir.